Evet arkadaşlar, bugün yine Trafic Ridar oynayacağız. Bugünkü oynayacağımız mod hileli bir mod. Ee, hilelisini indirdim. Önceki videomda hilesiz çekmiştim. Ee, bu arada son motoru aldım. Ee, son motoru aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi garajdan da göstereyim size. Bakın. Son motor. En son e, açtım arkadaşlar. Çoğunu. Hepsini açmak istemedim. Arada sırada yani aradakilerini aldım işte. Son motorla oynayacağız. Rengimi bu seçtim. Bilmem siz ne tercih edersiniz. Size kalmış bir şey. E, her şeyini fullledim. İlk önce bize size bir hız testi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. E, sonsuz oynayacağım. Gördüğünüz gibi buradaki modları da açtım. Gece modu, akşam modu, gündüz modu. E, otobanda oynayacağım yine. Gündüz. Motorumun hızını görebiliyorsunuz zaten. Bir zamandan sonra çok dehşet gidiyor arkadaşlar. Vuruyoruz tabii ki işte. Her zamanki gibi. Olabilir. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Onu göstereyim, ondan sonra diğer leveli çekeyim hemen. Diğer şeyi çekeyim. Üstte sağ köşede şey görebiliyorsunuz ki para miktarını gördünüz. O kadar çok ki altın miktarım da o kadar çok. Ee, o yüzden alabildim. E, bu hileyi Android'de yaptım ben. Yani diğer iOS'ta olur mu bilmiyorum. Android Oyun Club'dan yaptım. Size de öneririm. E, oyunu direkt Android Oyun Club'dan indiriyorsunuz. Google Play'de indirmeye gerek yok. Motorumuz bu. Her şeyiyle süper. Son seviye. E, şimdi bir, bir şey daha oynayacağım. Bu arada hız testini yapacağım arkadaşlar. Kaç bastığımı göster, gö motorun kaç bastığını göreceksiniz. Eğer alırsanız şaşmayın yani. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. üç yüzlerde bir şey basıyor. üç yüz on iki olması lazım. Kontrol etmiştim ben bunu. Şu anda iki yüz seksen beş yaptık arkadaşlar.
Çarptık yine. Maalesef bir devam edelim. Paramız bol zaten. Birazdan önde kaldırırım. Çok dehşet kalkıyor. Görüyorsunuz. Buradan arkadaşlar yön verebiliyorsunuz yine. Ama çarptım. Çok tehlikeli bir şey oluyor. Hayır diyelim. Ee, şimdi size hız testi çölde açıldı arkadaşlar. Size hız testi yapabilmek için şey yapacağım. Ee, serbest oynayacağım ve bomboş yol açacağım. Burada trafik şeyi geldi. Yoğunluğu. Bunu sıfır yapıyorum arkadaşlar. Motorun hızını ölçmek için. Böyle bırakıyorsunuz. O gidiyor zaten. Burada önde kaldırırım size bir kere. Bu arada arkadaşlar bu benim. Zaten diğer kanalımdan tanıyorsunuz. O kanalı bıraktım. Bu kanala geçtim. Şu anda hız yapıyoruz. Ön kaldırayım dedim. üç yüz dört yaptık arkadaşlar ön kalkırken. Önü indirecek, ineceğim şimdi. İndi. üç yüz dört basıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani hızına hız katıyor motor. Zaten yoldan sanki bir şeyler çarpıyor ekrana. O kadar hızlı. Evet diyelim. Şimdi şeye gidelim. Asıl şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Size biraz şey yapayım. Akşam modunu da açayım. Çölüm de açıldı. Akşam modunu açalım arkadaşlar. Ben akşam yarışayım bir tane. Akşam böyle tam güneş batarken yapmışlar arkadaşlar. Gece zaten kapkaranlık oluyor her yer. Burada kornamız var. Solda. Arkadaşlar motorun her şeyini tamamladım. Her şeyi fullledim. Çarptık arkadaşlar. Devam et diyeceğim bir kere. Nasılsa altınım çok. Eğer siz de hile yaparsanız devam edersiniz. Kariyerde çok zor şeyler var. Kariyer çekmeyi düşünmüyorum şu anda. Harbiden zor arkadaşlar. Çünkü e, elli tane arabayı seksen saniyede sıfır geç diyor. Yani yapamıyorum arkadaşlar. Denedim o kadar. Ön kaldırarak yapacaksınız büyük bir ihtimalle. Çünkü ön kaldırarak yaparsanız üç tane veriyor bir geçişte. O yüzden bakın arkadaşlar onu da yapayım. iki yüz para verdi. Onda üç tane veriyor.
Yine çarptık. Ve bu para miktarı, istediği para miktarı gittikçe yükseliyor arkadaşlar. O yüzden eğer hilesiz oynuyorsanız kullanmayın derim. Bir daha oynayacağım gece modunda, akşam modunda. Ondan sonra gündüz modunda biraz hız yaparız. Arkadaşlar bu arada diğer videomda hafif bir şey oldu. Ah, çarptık. Bir arama oldu. Onun için özür dilerim hepinizden. Bir ön kaldırayım. Arkadaşlar gece modunda ön kaldırmak daha zor. Çünkü önünüzü fazla göremiyorsunuz. Onu da denerim. Çarptım. Şimdi gece modunda ön kaldırmayı göstereyim size. Önünüzü göremiyorsunuz arkadaşlar. Çok karanlık var. Şimdi hemen onu göstereyim size. Birazdan motoru da tanıtırım. Hmm, şimdi gece modunu alayım otobanda. <clears throat> Bu arada arkadaşlar gece modunda yüzde otuz daha fazla para veriyor. Akşamda da yüzde on beş. Şimdi arkadaşlar yolu görüyorsunuz. Ee, görmekte zorluk çekiyorum ileriyi. <clears throat> Gündüzdeki gibi değil. Önü bir kaldırıyorum. Şimdi göstereceğim. Araba geliyor hemen. Çarptık arkadaşlar. Maalesef. Ama ben bir tane daha verip devam ede- devam etmek istiyorum. <clears throat> Ön kaldırarak gittiğimizde daha çok para veriyor. Yani bonus veriyor. Bir iki şeyi daha göstereceğim arkadaşlar. Çarptık. Şimdi şuradan e, sağ üst köşede şey var. Ayarlara giriyorsunuz oradan. Burada tuşlar falan var arkadaşlar. Tuşun ayarlarını e, kontrol yazıyor. Kontrolden tuş ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Gidon var burada. Bir dakika arkadaşlar. Gidona tıkladığınızda direksiyon geliyor direktmen. E, İvre var. Yani şey sağ sol ay, ivme var. O da sağ sol çevirmeli. Ben tuşluyu kullanıyorum. Burada da e, hızlanmada da manuel var. Yani siz ayarlıyorsunuz hızlanmayı. Otomatik var bir de. Ben otomatik kullanıyorum. Çünkü otomatikte daha hızlı gidiyor.
<clears throat> Devam edeyim arkadaşlar. Ön kaldırmayı söylemiştim zaten, mor doluyor. Şimdi bir ön kaldırma yapayım size. Çarptık arkadaşlar. Ön kaldırarak gidemiyorum. <clears throat> Bu arada tam üstte ortada şey var. Kaç seviye olduğunuz yazıyor. Ben şu anda on sekizim. Bu hileliği yeni yüklediğimden dolayı az, az seviyem. Ama gittikçe geliştireceğim kendimi. Motorum bu. Egzozlar bayağı büyük görünüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan garaja girelim hemen. Arkadaşlar burada üst köşede eldiven var. Eldivenlerin hepsini açtım. Boyalar var biliyorsunuz, göstermiştim. Buradan yükseltme var. Hepsini tamamladım arkadaşlar. Ondan sonra sağ üst köşede hemen paranın altında fotoğraf çekme yeri var. Buradan fotoğrafınızı çekebiliyorsunuz yani motorun. Ondan sonra öyle arkadaşlar. Burada her şeyi görebiliyorsunuz işte. Bir tane daha yapayım size. Bir tane başka motorla yapayım arkadaşlar. Şunun duruşu benim hoşuma gitti aslında. Bunu da bir tane çekmek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Hep aynı motorla yapmayayım. Öğlen vakti yapacağım. Otobanda. Böyle arkadaşlar. Motorun ivreleri falan görünüyor ama bunda pek fazla hız yaptığınızı göremiyorsunuz. O yüzden sağdan görüyorsunuz. Sağ üst köşede. Bu motorun hızını hiç denemedim. Öylesine aldım. Süs duruyor yani. Öyle. Bu da iyi gidiyor arkadaşlar. Bunun hiçbir şeyini tamamlamadığım halde elli, iki yüz elli basıyor. Diyecektim ki tamam, bittim. Arkadaşlar bir de şey oynayacağım. Zamana karşı oynayacağım. Ama asas kendi motorumla oynayacağım. Son seviye motorumla. Ee, zamana karşı alıyoruz. Bir de arkadaşlar şu var. Bir tane geri yapayım. Ee, çift taraflı var. Açık değil de anahtar istiyor. Yön çift yönlü. O yani. Tek yönlünün. Bir, bir karşıdan araba geliyor. Bizde sizin yönünüz var. Aynı otobandaki gibi. E beşteki gibi. Normal yoldaki gibi veyahut da. Nasıl anlamak isterseniz. Zamana karşı yüz saniye veriyor arkadaşlar. Bir dakika kırk saniye yani. Bu saniye arasında kaç para toplayabiliyorsunuz?
Bir zamandan sonra motorun süresi doluyor. Bir de bu zamana karşısında çarptıktan sonra eğer süreniz bitmediyse devam ediyor. Böyle arkadaşlar. Bunları sollayınca daha çok para veriyor. Şöyle çizince yandan. Şimdi bir şey deneyeceğim ama bunlar da olmaz. Çarptık arkadaşlar. Hemen devam, hemen devam. Arkadaşlar şu sarı çizginin üstünden giderseniz iki taraftaki arabayı da geçiyor. Onu deneyeceğim bir. Ama kamyonet olunca geçmiyor. O yüzden sıkıntı çıkartıyor. İki arabanın arasından geçmeye çalışacağım. Çarptık yine. Hemen devam, hemen devam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şuradan geçeceğim hemen. Geçerse. Geçeceğini pek sanmıyorum. Geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle tam aradan geçiyor. Devam diyeceğim bir kere. <clears throat> yirmi saniye veriyor. Devam dedikten sonra orada. Evet arkadaşlar bir daha. Hoba hoba. Çarptık arkadaşlar. Neyse. Bu videoyu da burada bitirmiş olalım. Saniyemiz bitsin arkadaşlar. Oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımla e, karşılaşmayı, yeni videolarımı çekeceğim. Bekleyin derim.